İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. Milli Mücadele ve Atatürk yedinci temaya geldik. Artık bayramlar da yaklaştı zaten, yirmi üç Nisan bayramı da. Onun için bakın Atatürk var, askerlerimiz var, bayrak var, arkada meclis binası var. Gördüğünüz gibi bu da halktan insanlar var, çocuklar da var. Bakın burada da iki tane birinci sınıf çocuğumuz var. Hemen devam ediyoruz. İlk parçamız Çanakkale gibi gözüküyor, ismi öyle. Peki kahraman ne demektir diye soruyor. Bizi kurtaran kişiye biz ne diyoruz? Kahraman diyoruz. Yani kötü durumdan, zor durumdan bizi kurtarana, hayatımızı kurtarana kahraman diyoruz. Peki buradaki resimlerde ne var? Atatürk'ün resmi var. Bakın bir savaş alanı. Sonra bir Çanakkale abidesi var. Yani anıtı var. Sonra burada da bakın bir geziye gidilmiş. Yine arkada böyle heykeller var. Çocuklar mutlular. Sonra yine Çanakkale abidesi var. Oradalar. Yine Çanakkale'nin başka bir yeridir. Büyük ihtimal Çanakkale'den bahsediyor bu konuda diyebiliriz. Çünkü başlıkta zaten Çanakkale'dir. Şimdi resme bakalım. Dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerimizi yazalım. Çanakkale anıtı var. Atatürk'ten bahsediyor olabilir. Çanakkale ve Atatürk'ten bahsediyor olabilir şeklinde dedim. Haydi metni dikkatle dinleyelim. Dinledikten sonra etkinliklere devam edelim diyorum. Hemen önce metnimizi ne yapıyoruz? Dinliyoruz şöyle.
Çanakkale. Ali ve Ayşe çok iyi anlaşan iki arkadaştır. Aynı sınıfta okumaktadırlar. Bir gün öğretmenleri Çanakkale geçilmez sözünün anlamını sorar. Sınıfta hiç kimse bu sözün anlamını bilmemektedir. Öğretmenleri bu sözün anlamını Çanakkale'de öğrenebileceklerini söyler. Hafta sonu hep birlikte Çanakkale gezisine giderler. Öğretmenleri dedelerimizin Çanakkale'de nasıl savaştığını anlatır. Düşman gemileri Çanakkale'yi bombalamaya başladı. Seyit Onbaşı çok ağır olan top mermisini sırtına alarak topa taşıdı. Düşman gemisini vurdu. Nusrat isimli gemimiz düşman gemisini patlattı. Kahraman askerlerimizden korkan ve gemileri batan düşman askerleri geri çekilmek zorunda kaldı. Düşman askerleri karaya çıkarak tekrar saldırıya geçti. Savaşı yöneten Mustafa Kemal Atatürk'ün başarılı komutanlığıyla savaşı kazandılar ve düşmanı yendiler. Düşman askerleri Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anlamış oldu. Hikayeyi dinleyen çocuklar mutluluk ve gururla Çanakkale'den ayrılırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Çalışma Grubu.
Evet, metnimizi dinledik. Şimdi artık etkinliklere geçebiliriz. Bunu birkaç defa dinlettirebilirsiniz velilerim. Sonra da yani anlattırabilirsiniz neler olduğunu söylettirebilirsiniz. Türkiye haritasını Çanakkale ile nerededir? Çanakkale nerededir? Bulup işaretleyelim. Zaten burada göstermiş kendisi. Biz de ne yaptık? Bulduk kendisini. Burada boğazın olduğunu anlatabilirsiniz. Bir de mesela başka kendi içinizde hangi şehirdeyseniz o şehrinizi işaretleyebilirsiniz. Şöyle yuvarlak içine gösterebilirsiniz. Bu haritanın olduğunu anlatabilirsiniz çocuğunuza. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü etkinlikte dinledim, anladım, cevaplıyorum. Tabi anlattıktan sonra çocuklar bunları daha rahat cevaplayacaklardır. Kimler yakın arkadaştır? Ali ve Ayşe yakın arkadaştır dedik. Öğretmenleri dedelerimizle ilgili ne anlatmış? Çanakkale'de nasıl savaştıklarını anlatmıştır. Çanakkale Savaşı'nı kim yönetiyormuş? Mustafa Kemal Atatürk yönetiyormuş diyoruz. Düşman askerleri neyi anlamış? Çanakkale'nin geçilemeyeceğini anlamışlar. Evet, bunu anlamışlar. Dördüncü etkinlik Ayşe, Ayşe ile Ali'nin konuşmasını tamamlayalım. Ali düşman gemilerini kim batırmış diye soruyor. Ali'ye soruyor kızımız Ayşe. Ali de cevap veriyor. Düşman gemilerini Seyit Onbaşı batırmış şeklinde söylüyor o da. Şimdi Seyit Onbaşı ile karşılaşsaydınız onunla neler sormak isterdiniz? Bununla ilgili birkaç tane soru söyleyeyim. O mermiyi nasıl taşıdın? Gemiyi nasıl vurdun? İşte çok ağır gelmedi mi? Taşırken zorlanmadın mı? Gibi sorular sorabilirler. Çanakkale hakkında şiir yazalım ve şarkı söylemeye gibi şarkı gibi söylemeye ne dersiniz diyor. Bir tane şiir yazılmış. Burada bakın Seyit Onbaşı'nın heykeli var. Sırtında mermiyi taşıyor. Burada yine Çanakkale'nin e, şehitlik abidesi var. Onu da gösterelim size ve bu şarkıyı da kendi kendinize söyleyebilirsiniz. Masmavi bir denizin, yemyeşil kırların var, dedelerimden armağan büyük bir abiden var. Koca Seyit'in heykeli, Truva'nın atı var, aynalı çarşı içinde askerimizin izi var şeklinde artık siz daha da güzel söyleyebilirsiniz diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.